Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte yeni teorilerle hemen karşınızdayım arkadaşlar. Birincisi, Chapter beşin ana karakteri kim olacak? İkincisi, Chapter dört ne zaman çıkacak? Bunları size teorilerle sizlerle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar, biliyorsunuz ki Teaser Trailer iki, Garten of Banban dört Teaser Trailer iki yayınlandı. Yani bunu sonraki bölümde şey yapacağım, tepki vereceğim. Hatta birazdan yapabilirim arkadaşlar. Teaser trailer yayınlandı. Biz zaten Garten of Banban Chapter dördün ana karakteri Sheriff Toadster olacağını öğrendik. Zaten biz teorilerde, böyle detaylarda zaten öğrenmiştik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Chapter üçün ana karakter Stinger Flynn. Yani ölmemiş. O fragmanda gözünü açıyor direkt arkadaşlar. Yani Banban da ölmemiş arkadaşlar ama fark ettiniz mi hiç arkadaşlar? Jumbo Josh ortalarda yok. Birazdan o video oraya da geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi burada Chapter üçün, hatta Chapter dörtte Jester bizi takip ediyor. Jester bizim peşimizi bırakmıyor. Jester bizim peşimizde gibi arkadaşlar. Yani bizi arıyor. Yani böyle etrafı bizim Chapter üçün son sahneleri arkadaşlar. Yani çok yaklaşmış bize. Yukarı çıkıp aşağı inse direkt arkadaşlar bizim yanımıza gelecek. Yani bizi arıyor. Chapter üçün sonunda şöyle bir yazı vardı. Krallığı bul, Şerif'i vur. Jester'ın seni bulmasına izin verme. Krallığı bulacağız. Şerif'i de bulacağız. Bakın, Şerif iyi biri. Jester'ın seni bulmasına izin verme diyor. Yani Jester bize kötülük yapacak ki ondan kaç diyor. Bunu da zaten önceki bölümlerde söylemiştim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şimdi yeni teaser trailerı yayınlandı. Ve ne zaman çıkacak? Ee, şimdi Chapter biri ne zaman çıktı? bir Ocak. iki gün iki ay ekliyorsunuz. iki ay iki gün. üç Mart'ta da şey çıkmadı mı? iki. Garten of Banban iki. Ve Garten of Banban üçte beş Mayıs'ta çıktı. Yani iki gün iki ay ekliyoruz arkadaşlar. Ve Chapter beşin bu ihtimalle ana karakteri Queen Bouncelia arkadaşlar. Haberiniz olsun. Queen Bouncelia Chapter beşin ana karakteri olacak. Nereden bildin deyin? Çünkü biz, siz biliyorsunuz, bakın. Biliyorsunuz, şöyle birisini hemen şey yaptığımızda mesela iki tane karakter geliyor. Onlardan mesela üç geliyor. Onlardan ikisi geliyor, yani görüyoruz. O sonuncuyu görmüyoruz. Yani onda da karakter şeyi. O, o yüzden o sonraki bölüm karakteri, ana karakter oluyor.
İki bölümde gelmiyor. O yüzden Chapter beşin ana karakteri Queen Bouncelia arkadaşlar. Ve şunu fark ettiniz mi? Chapter beş, Chapter altı, Chapter yedi, Chapter sekiz çıkacak mı? Şu sözden sonra bence de çıkacak. Biliyorsunuz birinci Chapter üçün birinci saatlerinde, yani ilk başladığımızda direkt oraya arkadaşlar Banban bizle konuşmuştu. Altımızda birçok daha fazla kat var. Hepsi de terk edilmiş diyor. Kapalı ve terk edilmiş. Yani bu anlam ne? Biz bir krallığa gidiyoruz zaten. Queen Bouncelia Chapter beşin ana karakteri. Belli zaten. yedi Temmuz'da da arkadaşlar Chapter dört çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi Chapter dörtte çıktığına göre, Chapter beşin ana karakteri de Queen Bouncelia olduğuna göre şimdi buraya gelelim. Burada Jester'ı görüyoruz. Bakın bir tarafı başka, bir tarafı başka. Zolphius'u görüyoruz. Böyle uyanmış. Bilim insanları ona daha uyanmamış diyordu. Ve ta- Chamataki ile Tamataki'yi görüyoruz. Biz onu videomuzda, hatta önceki videolardan izleyebilirsiniz. Biz onların gerçek kimliğini de öğrenmiş bulunduk. Öğrenmiş olduk. Haberiniz olsun arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi Banban öldü mü? Ölmedi mi? Hayır arkadaşlar. Onlar aslında zaten ölmez. Bakın Tartabi kuşuyla o Opila kuşu yok orada. Fark ettiniz mi? Arkalarına düştü çünkü onlar. Ama biz de yavrusu tek bize güvendiği kişi, yani Opila kuşunun yavrusu tek bize güveniyor. Onun için de arkadaşlar bize güvendiği için sadece bakın bizden başka korunacağı bir şey yok. Finalde öyle gördünüz, Opila sadece bize bakıyor. Yani yapabileceğimiz bir şey var mı diye. Bizim de olmadığımız için direkt kendi aşağı atlıyor arkadaşlar. Yavrusunu da çünkü bizim koruyacağımızı biliyor. Çünkü biz de bir anneyiz. Oyunda biz de bir anneyiz. Yani. Çocuğumuzu aramaya devam ediyoruz zaten. Chapter dört, Chapter beş, Chapter altıda görecek miyiz bilmiyorum. Haberiniz olsun. Ama ne zaman bulacağız? Altımızda şu, şu kelime şunu anlama geliyor. Yani daha çok şey olacak. Daha çok Chapter dört, Chapter beş, Chapter altı, Chapter yedi, Chapter sekize kadar çıkabilir. Şu söz yüzünden. Altımızda birçok daha kat var. Hepsi de kapalı ve terk edilmiş.
Bu süreden, bu kelimeden sonra zaten Chapter beş, Chapter altı, Chapter yedinin çıkacağını öğreniyoruz. Şimdi arkadaşlar öğrendiğimize göre böyle de gizli bir yerler açıyoruz ve Chamataki Tamakaki'nin bulduğumuz yere gidiyoruz. Hemen Tartı kuşu öldü mü? O ya aslında Jumbo Josh Stinger falan çok ağır olduğu için onu yere attığı için bayağı hiç bilmiyor yani arkadaşlar, haberiniz olsun. Hiç yani şey olmuyor. Yere sallanıyor ya, yere atıyor, çok ağır olduğu için, yer sallandığı için tartı kuşu da düşüyor arkadaşlar yere. Opila da sonra da onu kurtarmak için gidiyor. Evet, Chapter beşin ana karakterini öğrendik. Chapter dört ne zaman çıkacağını öğrendik arkadaşlar. Bu bölümden evet arkadaşlar, Chapter beşin ana karakteri kim olduğunu öğrendik zaten bu bölümde. Yani her şeyi öğrendik yani. Sadece şu. Şimdi oraya gelelim. Banban öldü mü? Birazdan o videoda geleceğiz zaten arkadaşlar. Onlar onu çok merak ediyorsunuzdur ama teaser trailer iki yayınlandığı için şimdi teaser trailerını izleyelim arkadaşlar. Orijinal bu arada bu. Bakın Stinger falan yazıyor. Banban'ın ayağına dikkat. Ayağını oynattı. Ve bu da Jester. Yani Jester çok kötü bir kötülük yapacak arkadaşlar. Bize haberiniz olsun ve Chapter dördünde ne zaman çıkacağını biliyorum aslında. yedi Temmuz. Teori değil arkadaşlar bu aslında. Bunların hepsi gerçek. Her şey gerçek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepsi gerçek. Yani nasıl inanıyorsunuz öyle de inanabilirsiniz. Hepsi gerçek aslında. Biz bu arada arkadaşlar kanalımızda bir sürü Garten of Banban üç videoları var ve iki ve bir videoları var. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Oynatma listesinden direkt ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone de olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Başka bölümlerde görüşene dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.